Ay, merhaba arkadaşlar. Benim adım Çınar, soyadım Er. Ya pek diyeceğim bir şey gelmiyor aklıma. Zaten lakabım Popkek, soyadım Er. Bir anda arkadaşlar rüzgar çıktı galiba ya. Lan gerçekten rüzgar çıktı. Şaka yaptım, gerçek oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, pek bir diyeceğim yok. Artık ekip 3 ekip gelin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kesinlikle abone olun, kesinlikle.
Evet arkadaşlar, ben de video boyunca kameracı Esma Nur Keser.
Evet, şimdi de ben kameracı oldum. Görüşürüz ve kanalımıza